Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Tekno Bilgi kanalından Bünyamin. Bugün sizlere Clash of Clans sunucu hilesini göstereceğim. Hosts editöre giriyoruz arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz yüz elli bir nokta iki yüz otuz altı nokta elli dokuz nokta yüz kırk adresi, bir de Game of Game Clash of Clans nokta com yazıyor. E, buraya I P adresine yüz elli bir nokta ile başlayın. Buraya da Game Clash of Clans yazıyorsunuz arkadaşlar. Birazcık bekleyin. Gördüğünüz arkadaşlar burada. Ondan sonra bunu aktif ediyorsunuz. Ee, uygulamalar kısmına girip Clash of Clans'ın uygulamalar kısmına giriyorsunuz. Clash of Clans'ı seçiyorsunuz. Verileri temizle diyorsunuz arkadaşlar. Oradan sonra ben yapmıştım daha önce. İşte arkadaşlar böyle bir köy çıkıyor karşınıza, yükleniyor. Birazcık e, uzun sürebilir yüklenmesi. Bekleyiniz arkadaşlar. Ee, lazım arkadaşlar. Evet lazım. Burada clay, e, klan falan yok arkadaşlar. Haberiniz olsun bu arada. Ee, alalım şöyle. Yani size göstermek amaçlı arkadaşlar. Savaş oluyor arkadaşlar burada. <coughs> Burada savaş oluyor arkadaşlar. Çıktığınız an bile yeniden aynı şeyler, yaptığınız şeyler yükleniyor. E size bunun ne gibi yararı olacaktır? Ben bunu bilmiyorum. Çünkü çok saçma bir şey bu sunucu olayı. Neyse arkadaşlar, ben kapatmak istiyorum şu anda. Saat bayağı bir geç. Uykum da geldi. İyi geceler. Abone olmayı unutmayınız. İstediğiniz video olursa yoruma atınız. Hepsini çekeceğim arkadaşlar. Neyle ilgili olursa olsun. İsterseniz doktor problemi bile olsun. Hepsini çekeceğim. İstediğiniz video olursa söyleyiniz. Abone olmayı unutmayınız. İyi geceler arkadaşlar.